Tavuk baret çerdekinin katı vardı, kıtlık.
Ya kıtlık oluyordu.
Tamam.
Şey, babam gayiklerin evini yapıyordu.
Tamam.
O Canbek tarafında adamlar gelip karın tokluğuna çalışıyorlar.
Vay be.
Ya.
Sonra sen dedin yonca koyuyorlardı ekmeğe.
Ha, yoncayı kaynatıp unun içine, hamurun içine koyuyorlar diyor. Siyah bir ekmek çıkarttı. Onu yiyorlar işte.
Vay be. Peki yonca bitince
Yonca bitince bu sefer gelitolu tozukta turşu diyorlar diyor. Yapraklarını, iri yapraklı şey var.
onu getirip ekmeğe katıyorlardı.
Valitol tozuk.
Evet.
Onu getirip hamura katıyorlar.
Ve.